Yaşlı bir adam yerden altın parçaları topluyordu. Sonuncuyu da aldığında elinde sakladığı bir taşı sessizce kavradı. Tam o sırada subay onu vurmalarını emretti. Yaşlı adam hızla taşı bir mayına fırlattı ve mayın patladı. Paniğe kapılan subay askerlerine dümdüz karşıya ateş etmelerini söyledi. Ama beklenmedik bir şey oldu. Yaşlı adam tüm mermileri engellemek için metal bir tencere kullandı. Kaptan Amerika bile bu duruma hayran kalır ve "Sen gerçekten başkasın" derdi. Yaşlı adamın öldüğünü düşünen subay ateşi durdurdu ve kontrol etmesi için bir asker gönderdi. Ancak asker yaklaşamadan bir kara mayını havalandı ve patlayarak onu anında öldürdü. Ardından subay her iki taraftan da iki asker daha gönderdi ama onlar da üç saniye bile dayanamadan öldürüldü. Adamlarının öldüğünü gören subay yolu temizlemeleri için iki kadın mahkumu ileri gitmeye zorladı. Bu arada yaşlı adam çoktan oradan sıvışmıştı. Yorgun bir şekilde kırık bir arabanın altına uzandı. Yarasına bir kemer bağladı ve hiçbir ilaç kullanmadan mermiyi kendi başına çıkardı. Acı o kadar yoğundu ki bayıldı. Düşman askerleri onu koklayacak eğitimli köpeklerle birlikte yaklaşıyorlardı. Yaşlı adam onların sesini duyunca uyandı. Hızla altınları topladı ve tekrar arabanın altına saklandı. Askerler onu göremedi. Ancak köpeklerden biri kanının kokusunu aldı. Yaşlı adam bir düşman cipi altına süründü ve bir bıçakla yakıt deposunu kesti. Benzini kendi üzerine döktü. Bunun kokusunu gizleyeceğini düşündü ama bu bir hataydı. Köpek benzinin kokusunu da aldı ve havladı. Askerler arabayı durdurdu ve etrafı aramaya başladı. Bir fırsat gören yaşlı adam nehre doğru koştu ancak köpek onu tekrar fark etti. Bir keskin nişancı bacağından vurdu ve subay onu canlı yakalamalarını bağırdı. Köpek onu kovaladı ama yaşlı adam sakin bir şekilde bir kibrit yaktı ve kendini ateşe verdi. Köpek korkup durdu. Yanmakta olan yaşlı adam koştu ve nehre atladı. Askerler ona ateş etti ama o yine de suya girmeyi başardı. Taşıdığı ağır altınlar yüzünden battı ve kayboldu. Askerler yüzme bilmediği için onu takip edemediler. Yarım saat sonra yaşlı adam su yüzüne çıktı. Nefes almak için çırpınıyordu. Kafası su yüzüne çıkar çıkmaz keskin nişancı tekrar ateş etti ve kan suya yayıldı. Subay altınları çıkarması için bir dalgıç gönderdi. Ama dalgıç dibe ulaştığında yaşlı adam boğazını kesti ve oksijenini aldı. Olayı gören teknedeki bir asker dehşete kapıldı. Yine de subay daha fazla adamın dalmasını emretti. Ancak iki saniye içinde su tekrar kırmızıya döndü. Sendeleyen askerler geri çekilmeye başladı. Kargaşa sırasında içlerinden biri yanlışlıkla kendi silah arkadaşı tarafından vuruldu. Ardından bir keskin nişancı ağır makineli tüfekle ateş etmeye başladı. Ancak bu sefer yaşlı adam ölü askerin cesedini kalkan olarak kullandı ve kaçtı. Subay tüm bunları şaşkınlıkla izledi. Tam o sırada yaşlı adamın evcil köpeği geri döndü ve subayın aklına bir fikir geldi. Yaşlı adamı bulmak için köpeği kullanacaktı.